Ayşe olmadı. Evet, yapalım bakalım bunu da. Şöyle kaydırdık. 82 derecenin bütünlerini bulacağız. 82 derecenin bütünleri ne yapar? 180'den 82'yi çıkartacağız. 0'dan 2 çıkmaz, bir elde aldık. Burası 10, burası 7. 10'dan 2 çıktı 8. 7'den 8 çıkmaz. 17'den 8 çıktı 9. Yani 82 derecenin bütünleri 98 yapıyor. Bir de diyor ki 41 derecenin de tümleri. O zaman 90'dan da 41'i çıkartacağız. Tümler dediği için. 0'dan 1 çıkmaz. Elde aldık. Burası 10 oldu. Burası 8 oldu. 10'dan 1 çıktı. 9. 8'den 4 çıktı. 4. Yani 49 derecede bunun tümleri. Bu bundan kaç fazladır diyor. Dolayısıyla 98'den 49'u çıkartıyorum. 8'den 9 çıkmaz, bir elde aldık. Burası 18 oldu. Burası 8'e düştü. 18'den 9 çıktı. 9 kaldı. 8'den de 4 çıktı. 4 kaldı. Yani cevabımız 49. 49 derece fazladır. Anlaşılmayan bir yer varsa sorabilirsiniz yine. Tamam, o zaman Denizli'yi başlayıp yapıp gönderebilirsiniz. Bütünleri 135 derece olan açının tümlerinin ölçüsü kaç derecedir diyor. Bütünleri 135 derece olan açıyı bulacağız önce. Sonra da o açının tümlerini bulacağız. Evet, Eymen doğru. 135 derecenin bütünlerini bulacağız önce. Ondan sonra da bulduğumuz sayının tümlerini bulacağız.
Evet, Mevanur doğru. Yapalım mı? Başlayalım mı? Haydi bakalım, çözüyoruz şimdi. Bütünleri 135 derece olan sayıyı bulmak için hemen ne yapacağız? 180'den 135'i çıkartacağız ve bütünlerini bulmuş olacağız. Sıfırdan 5 çıkmaz. Elde aldık buradan. 10 oldu burası. Burası 7'ye düştü. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. 7'den 3 çıktı. 4 kaldı. 1'den 1 çıktı. 0. Yani 135 derecenin bütünleri 45 derece. O zaman 45 derecenin de bütünleri 135 derece oluyor. 45 derece bizim buradaki aradığımız sayı. Bu 45 derecenin tümlerini soruyor şimdi bize. 45 derecenin tümleri. Bunu bulmak için de 90 dereceden 45 dereceyi çıkartıyoruz. 90'dan 45 çıktı. Geriye yine 45 kalıyor. O yüzden cevabımız 45 oluyor. Var mı anlaşılmayan bir yer? O zaman E'ye geçebiliriz. E'de de bize diyor ki bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 4 katıdır. Buna göre küçük açının ölçüsü kaç derecedir diyor. Bunu ben bir anlatmam lazım size. Bunu nasıl yapacağız? Çünkü kat ilişkisi içeren bir soru. Burada bütünler iki açı varmış. Şöyle diyelim. Birinci açı diyelim buna. Buna da ikinci açı diyelim. Ve bu iki açının toplamı ne olacak? Bütünler olduğu için bu iki açının toplamı 180 derece olacak. Bu iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 4 katıymış. Yani bir tanesine bir kutu dersek diğeri bunun 4 katı olduğu için Diğerinde 4 kutu olması lazım. Birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 4 katı. Yani biri bir kutuysa diğeri 4 kutudan oluşuyor. Bunların toplamı ne oluyor? Toplarsak biz bunları toplamda 5 kutu oluyor. Bu 5 tane kutu 180 derece ise bir tanesini bulmak için ne yapmam lazım? 180'i 5'e bölmem lazım. 18'in içinde 3 defa 5 var. 3 kere 5 15. Çıkardım. Burada 3 kaldı. Burada 0. 30'un içinde 5 6 defa. 6 kere 5 30. Çıkardım 0 0. Yani her bir kutumuz 36 derece. 36, 36, 36, 36 derece. Şimdi ne soruyor bize? Buna göre küçük açının ölçüsü kaç derecedir? Küçük açımız buradaki tek bir kutudan oluşuyordu. O da 36 derece olarak bulundu. Tamam mı? Biri diğerinin 4 katıdır dediği için birine bir tane kutu verdik. Diğerine 4 tane kutu verdik. Toplamda da 5 tane kutu oluştu. Bütünler dediği için 180 derece. 180'i 5'e böldük. Bir tane kutumuzu 36 bulduk. Bize de zaten o bir tane kutuyu, yani küçük olan açıyı soruyordu. Oradan da cevabımız 36 oldu. Var mı soracağınız bir şey burada? Tamam. O zaman ilerleyelim arkadaşlar. Burada da benzer bir soru var. Bir bakın bakalım. Bu sefer tümler iki açıdan bahsediyor. Biri diğerinin iki katıymış. Büyük açının ölçüsünü soruyor size. Hemen yapalım. Chat'ten gönderelim. Bu iki sayının toplamı bu sefer 90 derece olacak. Biri bir kat, bir kutu, diğeri iki kutu olacak. Büyük açıyı soruyor bu sefer. Eymen sen küçük açıyı bulmuşsun. Küçük açı o yazdığın. Büyük açıyı istiyor bizden. Büyük açıyı söyleyeceğiz.
Evet Eymen doğru. Evet, yapayım mı? Yine burada iki tane açımız var. Hemen şöyle yine birinci açı, ikinci açı diyelim. Açılardan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün iki katıymış. Yani bir tanesini bir tane kutu dersek diğeri iki tane kutu olacak ve bunların toplamı da 90 dereceyi bize verecek. Bunların toplamı 90 olacak. Neden 90 olacak? Çünkü tümler iki açı diyor. Tümler iki açının 90 olması gerekiyor. Dolayısıyla bir kutu burada, iki kutu da burada. Bunları topladığımız zaman 3 tane kutu yapıyor 90 derece olan. 3 tane kutu 90 yapıyorsa bir tanesini nasıl buluruz? 90'ı 3'e böleriz. 3 kere 3 9, çıkardık 0. Bu 0'ı da buraya koyduk. Yani her bir kutu 30 derece. 30, 30, 30 yani 30, 60, 90 oluyor. Bize neyi sordu? Küçük açıyı sorsaydı 30 dereceydi. Büyük açıyı sorduğu için 30, 30 toplamda 60 derece büyük açımız. Zaten 30 ile 60 topladığımız zaman tümler 90 derece yapmış oluyor. <clears throat> Var mı sorumuz?
Yok.
Tamam. Evet, o zaman bu sorumuza başlayalım bakalım. Burada ne diyormuş? Verilen şekilde ABD ile DBC komşu bütünler açılarmış. EBD açısının ölçüsü, yani şu arada kalan şu açının ölçüsünün kaç derece olduğunu bize soruyor.
Eymen olmadı. Ayşe doğru. Yani bu söylediği iki açının komşu bütünler olması demek ne demek? Bu açının tamamı, bu 67 derece, 12 derece ve ortadaki o açı, onların hepsinin toplamının 180 derece olduğunu bize gösteriyor. Evet, Eymen olmadı. Buğulemece doğru. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Burada 67 derecelik bu açımız var. Bize diyor ki ABD açısı, ABD açısı şurası şöyle. Yani hem 67 derece için alıyor hem de şuradaki bizden istediği açıyı için alıyor. Bu açıyla DBC açısı, yani buradaki 12 derecelik açı komşu bütünler. Bütünler demek ne demek? Bu 12 dereceli bu kırmızı açının toplamı 180 yapıyor demek. O zaman ne yapacağım ben? 67 derece, burası soru işareti diyelim. 67 derece soru işareti ve 12'nin toplamı ne olacak? 180 olacak. O zaman 67 ile 12'yi bir toplayalım bakalım. 7 2 daha 9. 6 1 daha 7. Yani 79 derece. Şu ortadaki soru işareti koyduğumuz açı da 180'den 79'u çıkararak bulunacak. Çünkü hepsinin toplamı 180'di. Bununla bu 79 yaptı. 180'den çıkarırsam onun da kaç olduğunu bulurum. Burası 10, burası 7'ye düştü. Elde verdik. 10'dan 9 çıktı 1. 7'den 7 çıktı 0. Bu 1 de aşağıya indirdik. Yani 101 derece oldu.
Bulduğunuz cevabı kontrol edebilirsiniz. 12, 101 ve 67'yi toplarsınız. 180 dereceyi veriyor mu vermiyor mu ona bakarsınız. Oradan da sağlamasını yapmış olursunuz. Soru var mı? Tamam. O zaman bu soruya geçtik. Bu soruda ABD yani 18 derecelik açıyla DBC yani orada verilmeyen açı komşu tümler açılarmış. DBC açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Hadi bakalım gönderelim. 18 derecelik açıyla bizden istenen açı komşu tümler açılar. <clears throat> Hadi bakalım. Ayşe doğru. 18 derecenin tümlerini bulacağız aslında. <clears throat> 18 derecenin tümleri ne yapar? Nasıl buluruz? Hemen hesaplayalım. Bu açıyla bu açı komşu tümler diyor. Yani 90 dereceden 18 dereceyi çıkartacağız. Buraya elde aldık. 9'u 10 oldu. Burası 8'e düştü. 10'dan 8 çıktı. 2. 8'den 1 çıktı. 7. Yani burası 72 derece oldu. Var mı arkadaşlar sorusu olan?
Tamam. O zaman geldik sayfanın son sorusuna. Verilen şekilde A, F, A, B, F, A, B, F yani hemen size şöyle yardımcı olalım. A, B, F şu açı ile D, B, C, D, B, C yani şu açı tümler açılarmış. ABD açısıyla ABD açısıyla yani onu da şöyle göstereyim size. ABD açısı şu yeşil açı buranın tamamı. DBC açısı yani şuradaki kırmızı açı komşu bütünler açılarmış. Buna göre EBD açısı, EBD açısı şurası kaç derecedir diye bize soruyor. Buğlem olmadı. Eymen olmadı. <clears throat> Yani şu bütünler açılardır dediği için bu yeşil açıyla şuradaki kırmızı açı bütünlerdir dediği için aslında diyor ki bunun tamamı 180 derece. Bunun tamamı 180 derece diyor size. Şu kırmızı açılarda, şuradaki kırmızı açılarda tümlerdir diyor. Yani o kırmızı açılarda toplamları 90 derecedir demek istiyor. Buna göre şuradaki verilmeyen açı kaç derece olacak? Yani şöyle renk olarak seçecek olursak şöyle mavi açı kaç derece diye size soruyor. Evet, yapalım mı? Buğlem olmadı.
Yapalım bakalım gençler. Şöyle. Şimdi bir temizleyelim burayı. Şimdi arkadaşlar şuradaki açıyla şuradaki açının toplamı tümler dediği için 90 derece. Bak burayla bura 90 derece. Bunun tamamı da zaten 180 derece olduğu için 180'den 90 dereceyi çıkarırsak geriye 90 derece kalıyor. Bu geriye kalan 90 derece neresi? Şurası. Yani şu 32 derece ve şuradaki bize sorulan açı. Bu ikisinin toplamı 90 derece demek. Çünkü bu kırmızı yerler 90, mavi yerlerde 90, 90, 90 daha 180 derece tamamı yapmış oluyor. Ve dolayısıyla burada bizden bu iki açının toplamını 90 olarak biliyorsak burada 32 derece. 32 derece neyi toplarsam 90 yapar. Yani 90'dan 32'yi çıkarıvereceğiz. 10'dan 2 çıktı. 8. Burada 8 kaldı tabii elde verdikten sonra. 8'den de 3 çıktı. 5. Yani şurası 58 derece oluyor. Burası 58 derece. Buraların kaçar derece olduğunu bulmaya veya bilmeye gerek yok. Burada bize komşu bütünler açıdır diye vermiş. Bu açıyla şu açıyı. Onun amacı da buradan buraya kadar toplamda 180 derece olduğunu bize söylemek için öyle diyor. Tamamı 180 ise zaten maviler toplam 90 derece. 180'den 90 çıktı. Bu kırmızı açıya 90 derece kaldı. Bu 90 derecenin de 32 derecesi buradaysa 58 derecesi de buraya kalmış oluyor. Cevabımız 58. Bu sayfayı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi kitabı olan arkadaşlarımız 37, 38, 39, 40 buraları yapsınlar, çözsünler. Haftaki dersimizde de çokgenlere geçiş yapmış olacağız. Kapanacak şimdi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Haftaya aynı saatte görüşmek üzere.